Kimsem yok Şaban. Anam da babam da sensin Şaban. Bu iyiliği bana yapacaksın Şaban.
Ulan sen utanır, gerdeğe de beni sokmaya kalkarsın.
Çüş! Geldiler, ben açarım.
İş aldık başımıza.
Buyursunlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay mis gibi bir şeyler kokuyor.
Mantıya benziyor.
Ah, iyi bildiniz, Şaban'ın size ikramı. Karşınızda dünyanın en büyük aşçısı Şaban Usta.
Ay, <laughs> hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şabancığım, mantı harika oluyor. Kokusu buralara kadar geldi. Şimdilik müsaadenizle.
Tabii.
Hadi göreyim seni, işi bitir.
Damdan düşer gibi olur mu?
Olur olur. <laughs> İstikbalim senin elinde Şaban.
<laughs> Nasılsınız bakalım? İyisiniz inşallah.
İyiyiz. Görmeyeli siz nasılsınız Şaban Bey?
Ne olsun, iyilik işte. Hah, buyurmaz mısınız?
Ay teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Aman efendim, estağfurullah. Ne konuşuyorduk?
<laughs> Daha lafa başlamadık ki.
Ha tamam. Başlayalım o zaman. Efendim, bizim Ali'nin...
Ne oldu Ali'ye?
Daha bir şey olmadı. Olacak.
Ne olacak?
Neler olacak neler. Efendim, bizim Ali'nin... Size selamı var.
Aleyküm selam.
Bu kadar mı?
Aa, bu kadar olur mu ayol? Ali aşık, aşık.
Ne? Aşık mı? Kime ayol?
Erişemeyeceği birine.
Senin börekler güme gitti ablacığım.
<laughs> Gitmedi, gitmedi. Ali size aşık. Ama bunun karşılıksız olduğunu biliyor.
Kim demiş? Benim Ali'ye nasıl yandığımı cümle alem biliyor.
Hı hı.
Biliyorlar da ben gene de ağzınızı arayayım dedim. Ayşen Hanım, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ablanız Ayten Hanım'ı oğlumuz Ali'ye istiyorum.
Ay, ver kız ver ver, kabul et ne olur.
Verdim gitti.
Aldık gitti. Müjde Ali, iş bitti.
Tebrikler canım.
Deme! Yaşasın, evleniyorum! Yey!
Çok aşıklar, vallahi çok aşıklar. Ay,
Ay
Ali lan, ne şanslı adamsın.
gelinlik çok
Kar başladı oğlum.
Yavrum
Gel, gel öpeyim Şaban.
biraz da bana kalsın canım.
ama
Aman Ali dikkat et.
Geç şöyle, geç hadi, geç kalıyoruz.
Karının altında kalma oğlum.
bana çabuk dönün.
Maşallah. Yılın çifti vallahi.
Ah Ali'm benim.
Güle güle.
Baba telefon.
Duydum oğlum.
Alo, buyurun efendim.
Bir dakika. İstanbul'unuz hazır efendim, şu telefon.
Alo? Kocacığım, Ankara'dan arıyorum.
Ne? Ankara'dan mı? Ne işin var orada?
Sorma, patronla birlikte çok önemli bir toplantıya katıldık. Ani oldu, sana haber veremedim. Bu gece son uçakla dönüyoruz.
Hiç önemli değil. Gitmişken birkaç hafta kalsaydın.
Kızdın mı?
Yok canım. Böyle olmasını ben istedim. Sen keyfine bak.
Alo? Alo? Alo!
Hadi çocuklar, giyinin gidiyoruz.
Bu saatte nereye baba?
Babaannenize.
Annem de gelecek mi?
Hayır. Bundan sonra üçümüz ayrı evde oturacağız. Hadi toparlanın.
Şaban! Çocuklar! Ben geldim!